Teknik harçlar ve zemin sistemleri, beton tamir harçları, sıvalar ve zemin kaplama sistemleri gibi teknik ürünlerin imalatını yapar. İç ve dış cephe boyaları, yapıların iç ve dış yüzeyleri için boya ve kaplama ürünleri üretir. KALEKİM, inşaat sektöründe kullanılan bu kimyasal maddeleri hem Türkiye'de hem de uluslararası pazarlarda, Fransa, Romanya, Rusya, Kenya, Arnavutluk, Cezayir gibi ülkelerde satışa sunmaktadır. Şirket, Borsa İstanbul'da KLKIM koduyla işlem görmekte olup, H. İbrahim Bodur Holding A.Ş.'nin %67 oranında hissedarı olduğu bir Sanayi ve Ticaret A.Ş., KLKIM, yapı kimyasalları sektöründe faaliyet gösteren bir şirkettir.
Kalekim kimyevi maddeler firmadır.
Başlıca iş alanları şunlardır: seramik yapıştırıcıları ve derz dolguları, seramik, fayans ve benzeri kaplama malzemelerinin uygulanması için yapıştırıcılar ve derz dolguları üretir. Isı ve su yalıtımı, binalarda ısı yalıtımı, mantolama ve su yalıtımı için çeşitli kimyasal ürünler sunar.